Uyumuş valla.
Şöyle önce kıçı düşüreyim.
Maşallah.
Yavaş yavaş yavaş.
Boyu olunca.
Yavaş.
Günaydın.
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 Nereye geldik?
Ay, fidan dikmeye geldik. Harika bir şey yapıyorlar şu anda. Yapıyoruz.
Veramız için fidan dikeceğiz.
Evet.
Malatya'da bir fidanı ağacı olacak. Ve
Tüm annelerimizin anneler günü de kutlu olsun.
Değil mi? Annelere de gitsin.
Evet, tabii ki anneler baş tacı. Anneler diyor ki yüzü unutulmayacak tek kişi var da anne yüzü.
Değil mi?
Anne yüzü unutulmaz diyor. Evet. Anneler diyor hastalığında sabaha kadar başında bekleyen, sabır timsali, merhamet sahibi, şefkatli, her türlü kucaklayıcı, toparlayıcı olan tek kişi var anne.
Kesinlikle. Dün gece 6 kere uyandı.
Benim şimdi kızım, ikinci kızım ikiz doğum yaptı. İkiz bebişi var. Enişte zorlandı ama bize getiriyor. Kendisi hafta sonu dinlenmek için çocuğu bize getiriyor işte kızı. Biz bakıyoruz yani. Ya. Ama ben bakıyorum kızım artık ayakta uyuyor. Bir uyanıyor, biri uyuyor, bir uyanıyor, biri bağırıyor. Evet, ikiz, evet.
Hele daha da zor.
Oo, ağaç mı dikiyoruz?
Neydi bebişimizin ismi?
Bekir.
Bekir. Bak ben sana bunları vereceğim. Beraber seninle ekeceğiz. Bunu sana vereyim.
Nereye dikeceksek götürelim.
Kadir'cim benim de bir fidanım oldu. Bu 17. fidanım.
Kadir Bey.
Evet dostlar, şu an görüldüğü gibi bir dikili ağacım olacak. Aha da dikiyorum. Bak benim ağacım. Ağaç boyum ekti bilmiyorum. İlk baştan böyle yapmamalıydı.
Bir fidan toprakta, bir fidan hayatta.
Ben şuna inanırım. Her şey tesadüflerledir.
Evet.
Eğer bu enerji ve güzelliği bulduysak, bugün Anneler Günü'ne de rastlaması çok güzel oldu. Bize rastlaması çok güzel oldu ve bizim için yaptıklarınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun bu vesileyle.
Evet, buradaki tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Can vereceğiz.
Evet.
Ben sadece şöyle bir
Şey hemen al bak şimdi önce şeyi dik bak. Ha öyle yap. Ha.
Böyle
bir iki tane. Ha öyle bir tane yap, ondan sonrası Şey yapar.
tamam. Şöyle.
Ay Veram için. <laughs> Veroş için dikiyorum.
Öyle
yapar gibi.
Evet Esra yapar gibi.
Aynen öyle çünkü.
Yarın daha baştan bizimki eğildi ya.
Eğildi zavallı. Gerçekten güzelliklerle büyüsün. Hoppa.
Evet, artık bizim de dikili bir ağacımız var.
Var. Ha şey var.
Yol ismimiz.
Verecekler size.
Plaket.
Çekiyor mu?
He?
Çekiyor mu? Yol rehbersiz, dağ ormansız olmaz diyelim mi?
Evet.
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 Diyelim.
Sana kürek kalmadı abi.
Evet.
Ellerinle kazıp ekeceksin ağacını.
16 tane Kızılay'a, 17.si Battalgazi Belediyesi'nin etkinliğine.
Süpersin. Abi sen de benim gibi bahtsızlardansın. Taşa geldik.
Taşa geldik ya. Taşa niye gelmedin diye türküsünü biz şey yaptık herhalde. Öyle dedi ama taşa niye gelmedi?
Saza niye gelmedin abi?
Saz mıydı?
Sazdı abi.
Ne bileyim, taş aklım başından aldı.
Bir şey diyeceğim. Gürol abi küreği vurdu. Bir tane şey çıktı burada. Küp.
Okuyayım mı açayım kapağını?
Yarı yarıya. Onu ben saklamıştım abi.
Küp çıktı buradan. Vallahi altta ama istersen devam etsen ben şey yapayım.
Hele dur hele. Yo dedemin koyduğu
Ali kuşu başımıza kondu.
Abi keşke ses etmeyeydim, belediyeciler gittikten sonra.
Hiç salar mı ya? Hiç salar mı ya? Abi küp bulanındır aslında ama mekan bizim olduğu için mal da bizim olacak.
Evet, can suyunu verdik de bizim can suyu da artık vızırdıyor yani. Acıktık. Evet. Gözlemeye gidiyoruz efendim.
Ha, gözleme var değil mi?
Tabii tabii tabii. Hadi bakalım. Merhabalar.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Nereye düştük biz?
Kolay gelsin.
Oh, kolay gelsin.
Vallahi elinize sağlık şimdiden.
Karnımız acıktı galiba.
Heyecan yaptık bak şimdi.
Vallahi heyecan midede başladı. Böyle yukarı doğru asit salgılarım değişti.
Oh, hadi bakalım. Bir çay yaparsın kocana.
Yaparım.
Ama çay vardı burada ya. Var şurada çay kazanı var.
İnanılmaz bir şey bu. Çok duygulandım. Hele bugün almak ve iki evlat kazandım.
Aa,
yani bırakın resmi işi.
Anneler gününüz de
Anneler Günü için de çok güzel oldu.
Biz beklettik dedik, Anneler Günü'ne denk getirelim.
İlker şöyle düşünüyorum ya, gönül ruhu, gönül kalbi davranmak ve gönülden davranmak, kazanıyoruz birbirimizi. Ve ben öyle düşünüyorum. Yani maddiyat ve yaptığımız görevler değil. Hakikaten çok duygulandırdınız. Teşekkür ederim.
Ben Akil abiyle konuşuyorum. İkameti buraya alsın.
Ya benim o kadar çok şehrim var ki.
Bizim nüfus var, hemen bize gelebilirsiniz. Sıkıntı yok. Biz kabul ediyoruz.
Yani çok fazla şehrim var. Bütün ülkeyi böyle hazırlayacağız. Herkes birbirine o sinerjiyi verince sanıyorum ülkemiz kazanacak. Görüyorsun bak benim hedef yine büyük. yani Burada şahsım adına dostluklar kazanıyorum ama ülkemiz kazanacak ve bunu da el birliğiyle yapacağız inşallah.
Evet, evet. Yiyoruz, içiyoruz, dinleniyoruz, eğleniyoruz ama bir de tabii işin gerçekleri var. Neymiş o gerçek? Sesten anladınız mı? Ta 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 tam. Kaseti boşaltmak lazım. Evet, gidiyoruz kaset boşaltmaya. Şimdi biz karavancılara soruyorlar şehirlerde ne istiyorsunuz diye. Kimler soruyor? İşte yetkili kişiler soruyor. Biz de diyoruz ki biz böyle işte bu kaseti boşaltabileceğimiz, mutfak suyumuzu, banyo suyumuzu boşaltabileceğimiz bu küçücük alanlar istiyoruz. Ha, bir de güvenle konaklayabileceğimiz bir takım alanlar oluşturulmasını istiyoruz.
Bu sistemler o alanlarda da olabilir. Yani çok da fazla şey istemiyoruz aslında. Sadece kendimiz için de istemiyoruz. Ülke turizmi için de istiyoruz. Yani İstanbul'dan Mardin'e kadar belki de 250-300 tane yabancı plaka karavan gördüm. Kendimiz için istemiyoruz aslında. Ülke turizmi için istiyoruz. Türkiye'deki karavan turizminin, karavan kültürünün gelişmesini istiyoruz. Çok da bir şey istemiyoruz. Evet, o kadar Malatya'yı gezdik dolaştık. Kaldığımız yer olan İspendere Tabiat Parkı mı diyeyim artık, ne diyeyim? İçmeler diyorlar buraya ama ben Tabiat Parkı diyebilirim. Çünkü baya baya böyle dağların arasında muhteşem bir park burası. Aşağıda böyle bir sosyal tesis de var. Orada işte ne bileyim kahvenizi, çayınızı yudumlayıp muhabbetinizi yapabilirsiniz. Böyle çardaklar var. Yani gerçekten hani bu tip yerlere kaçmak şehirde de işte ne bileyim daha küçük illerde de insanın kafasını biraz olsun dağıtıyor. Bu tip yerlere çok fazla ihtiyaç var. Yani bir de yani günümüzde çok stresli çalışma ortamlarındayız. Biraz böyle doğaya bakmak, yani şu şeye bakar mısınız arkadaşlar? Yani adına boşuna Yeşil Malatya dememişler.
O zaman bu soruyu ilker sen cevapla, sonra ben cevaplayayım.
Vallahi yüreğimiz yeşillendi diyebilirim başta. Gerçekten
Yani Karadeniz bölgesi.
kesinlikle böyle bir şeyde atıfta veya ne bileyim <laughs> ortalığı kızıştıracak bir şey için söylemiyorum ama hep Karadeniz, Karadeniz yeşil yeşil deniyor ya. Tamam yeşil ama Karadeniz'in tonları bu kadar farklılık göstermiyor. Yani Elazığ tarafından geldim. O neydi? Hazar Gölü kıyısında Esra ile büyülendik. Hani sonra buraya yaklaştıkça tonlar değişmeye başladı. Ya kaçıncı kez yineliyorum bunu belki ama Esra diyorum, İsviçre, İsviçre diyorlar ama İsviçre işte burası da yani. Dağların şekli, yeşili, o tonların geçişi çok hoşumuza gitti. Geldik, merkeze indik, sizlerle tanıştık. İnsanı da daha farklı yerlerimize dokundu, yüreğimizde.
Ama yaşamın önünde bazı engeller var. Bu engelleri aşmak için de bize hep şu soruyu soruyorlar. Benim hayalimi yaşıyorsun. Ya diyorum ki arkadaşım ben senin hayalini yaşamıyorum. Sen tercihlerini yaşıyorsun. Ya sen ev almak istiyorsun. Ben karavana yatırım yaptım. Yani bak adam karavanımda yaşıyorum diyorken bıraktım evi kapattım diyor. Niye yapıyor bunu? Yani ekonomik anlamda da burada bir getirisi var belki. Ama şu var, daha özgür hissettiği bir alan. Hareket edebiliyor. Yani evini alıp sırtına kaplumbağa gibi oraya gidiyor, buraya gidebiliyor. Siz de geldiniz bak buradasınız. Bak bugün geldiniz. Eve gitme ihtiyacınız var mı? Yok. Neden? İhtiyaçlar değişti arkadaşlar. Hareket etmek istiyoruz. Bizim bünyemiz artık stabil değil. Buyur.
Evde kedileriyle geldiler.
Ve kedileriyle.
Abi.
Yani evin bütünlüğünü siz gerçekten ne yapıyorsunuz? Taşıyorsunuz. Ve herkes aslında bunu istiyor. Şu dönemin bence en trend işi karavancılık. Sohbet arası arkadaşlar neler oluyor biliyorsunuz.
Ailenizle. Çok teşekkür ederim.
Asıl pastamı yiyeceğiz şimdi yine. Yine mi yiyeceğiz?
Ya şu organizasyona bakar mısın?
Yiyorum.
<laughs> Vay vay vay.
Anneler gününü, annelerimizin anneler gününü de kutluyoruz.
Evet.
Annelerin anneler gününü kutluyoruz.
Evet, bu pasta hem anneler için
hem anneler için hem Esra için olsun.
Esra Hanım'a bir ikram edin. Yıllar canım, yeni yaşın pasta tadında.
Evet.
Güzelmiş.
Şimdi gidebiliriz. Hayatım.
Hadi sallıyorum ha bak.
Kombiyi açtım.
Arkadaşlar boş durmamak için elimi sallıyorum, hadi bakayım.
Esra ile benim şarkım. Boynunu sen şimdi gerdanını mavi
gönlünü
önüne
çıkan yaz seferine bağlamışsındır.
Ah, vurunca dibine sakız rakısını benim yerime de sev. Bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişi savunan sevdayı
Allah
yerime de sev. 3 günlüğüne İstanbul'dan Rize'ye gidenler günübirlik Nemrut'a neden gitmesin?
Değil mi?
Gider miyiz?
Gideriz.
Daha önce gittik mi? Yine gider miyiz? Bence gideriz. Günaydınlar.
Günaydın.
Biz muhteşem bir organizasyon sonrası Nemrut'a gitmeye karar verdik. Neden Nemrut'a buradan gidiyoruz? Çünkü Malatya'dan Nemrut'a gitmek çok kolay. Nemrut'a daha fazla yaklaşıp aracınızı park edebiliyorsunuz. Diğer taraftan gidince 2 kilometre yürüyorsunuz. Buradan gidince 100-150 metre yürüyorsunuz.
O kadar.
Evet, buranın avantajı. Bunu da Kaymakam Bey ve Belediye Başkanı'ndan öğrendik. Bakalım, göreceğiz. Sıcacık mısır ekmeği aldım. Nemrut Pütürge yolu ayrımında çok müthiş bir fırın var. Bir mısır ekmeği var. Aman Allah'ım. Tam böyle yol ayrımında. Nemrut tabelasının arkasında. Unutmayın. Evet, Beyda.
Beydağ'ını göre göre geldik, muhteşemdi. Şimdi bir yere çekip kahvaltı edecek. Kahvaltı yeri bulundu. O ağacın altı ve dağlar. Of.
Acıkı.
Doğum günü kızı.
Benim.
Hadi senin sevdiğin omletten yapıyorum bugün.
Hadi bakalım.
Manzaraya karşı.
Evet. Bir de ineğimiz var. Ay, o değil tabii ki.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> İneğimiz var derken. Ne yapıyorsun sen orada tır tır tır? Sen ne yapıyorsun tır tır tır? Ha? Ne yapıyorsun tır tır tır? Güzellik. Hop gelsin yumurta. Tak. Şak. Şik şak şok. <laughs> Ne yapayım oradan o şarkı? Ne yapıyorsun kızım?
Düşüyordum.
Fotoğraf çekerken düştü ya.
<laughs> Düşüyordum.
Kızım.
Bir de sineği de yutuyordum.
Nemrud'un kızı yandırdın bizi, taktı sillesini.
E peki buradan nasıl geçeceğiz?
İleride taş var.
İleride taş var.
Hı, taşlar var. Taşlara basarak suyu atacağız. Ya da sen yoldan git. Şehirli.
Hayır. <laughs> Kucağımda çocuk var. Suyun içinde nasıl olacak?
Çocukla 2000 metre yükseğe çıkıyorsan bunları düşüneceksin. Hanım. Değil mi kızım? Hop tepsimizi de çıkaralım şuradan. Gelsin bardaklar. Kampkurumarket.com. Huzur değil mi?
Muhteşem şu an burası.
Terliğim düşmüş oraya, unutulma. <laughs> Terliğim orada.
Gerçekten.
Çakma Crocs.
Ya.
<laughs> Var ya, müthiş yapmışsınız. Pazarcık Tepehan yol ayrımında bir fırın var. Buradan geçerseniz uğrayın. Yürekten reklamını yapıyorum dostlar. Çok güzel yapmış. Eline sağlık. Sen inekle mi tanıştın Vera?
Koş peşinden ablacığım. İnekle tanıştı. Oh.
Veracığım, inekle mi tanıştın sen? He?
Kızım bir şey yok anneciğim.
İnekle mi tanıştın? Kolay gelsin ablacığım. Senin mi inekler? Sana inek alacağım ben de gör.
Az vallahi ne kadar seviyorum ya. De şöyle bir <laughs> çok var önümüzde.
Kamp Rumeli Feneri'nde Serkan bir gelecek, inek var değil mi?
<laughs>
İki tane bahçede.
Ama şöyle bir şey var. Abla ne kadar rahat rahat da şey götürüyor onları.
Her taraf, şu evlerin o tarafı da bu taraflar da her yer harika. Gelen seviyor.
Ya vallahi.
Gelen sever tabii burayı. Sevmez mi hiç? Şu güzelliğe bak.
Abi sessizlik, sakinlik.
Evet.
Evet.
Hazır mısın çikolata?
Vallahi değiliz.
Geçtik tırmanışa yine. Resmen test ettik bizim Veravan'ı. Testi geçti aslanım benim. Geçti. Kız. Korktuk. Tırstık ama çıktık be.
Buranın inişi var bir de. <laughs> Ben inelim ondan sonra konuşacağız.
Vallahi çıktık. Biz ay bundan daha beterlerini çıktık.
İlker'cim yani. Evet orası öyle. Ama rahatsız olan oluyor yani. Çok da harika bir yol değil.
Dodosi'yi unuttun mu Karadağ'da?
Tabii canım orası en beteriydi.
Nereden?
Ne bileyim ben.
Buradandır herhalde. Buradan, buradan. Daha çok araç izi burada var. Arkadaki yağmur bulutları bize gelmeden gezersek
Ya hemen zaten bir görüp çıkmamız <laughs> lazım.
çok tatlış olacak.
Hemen.
Finali zirvede yapalım istedik ya.
Bakar mısın orada yağıyor şu an.
Evet.
İlk defa böyle görüyorum ben.
Müthiş.
Oh.
Bir de uçaktan böyle görüyorsun <laughs> zaten bunu.
Evet.
Şu an 2000 küsür metredeyiz yavrum.
10 yıl önce geldiğimde de büyülenmiştim bu heykeller karşısında. Şimdi yine öyle. İnanılmaz. Kardan geçiş yolu kapalı. Kar var burada ya. Vay vay. Herhalde şuradan gideceğiz. <laughs> Nasıl gözüküyor değil mi tümülüs?
Evet ya. Bu şey değil mi?
Mezar.
Mezar.
Evet. Laptopumu verir misin? Çalışmam lazım. Online iş yapıyorum dedim ya. Şu an milyon <laughs> yıllık kayanın üstünde sipariş giriyor. Gönderiyorum Adem, bekle. Acayip yollardan geldik. Yani yıllar önce ben hiç hatırlamıyorum bu yolları. Gelmiştim ama bu kadar zorlu muydu diye kendime sormadan edemedim. Diğer taraf çok zor değildi de bu taraf ciddi manada zor yani arkadaşlar. Vay vay vay. Evet, Cendere Köprüsü'ne geldik ama önce bizim burada bir tavşan var da. Hadi tut kendin.
Heh.
Hadi tut. Hop. Tutuyor vallahi.
Tutuyor tutuyor artık tabii.
Reflekse bak.
Artık tamam 7 aylık. Babam salla salla.
Yine benim polarımı giymiş.
<laughs>
Zaten 3 tane polarım var.
Hamilelikten kalma bir alışkanlık bu. <laughs>
Hamilelikte hep benim polarlarımı, ceketlerimi, gömleklerimi, bilmem nelerimi giydi. Şimdi o alışkanlık devam ediyor.
Devam ediyor. Çünkü neden?
Çok yorgunum bak, konuşamıyorum bile ya.
Tamam. Bak, ah bu ne? Anam ah böcük.
Ne oldu? Böcek.
Evet dur. Ya şeyde bir dakika alamam lazım onu.
Böcek gördü.
Öldürmek istemiyorum. Çiki.
Hop gitti.
Çiki. Gitti mi inşallah?
Gitmiştir herhalde.
Kızımın saçına düşmemiştir umarım diye düşünmek istiyorum.
Kızımız bir bitlenmedi zaten bu gezide. Hadi kahta Hadi gidip şeyi görelim. Ne o? Cendere Köprüsü. Cendere, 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 cendere.
Cumbudu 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 cumbudu.
Hadi bakalım. Bitti. Yeter, şişeyi mi yiyeceksin?
Aa, çok aç, çok aç.
Bak Septimius Severus yaptırmış. Romalı.
Severim kendisini.
Allah. <laughs>
Septimus Severus.
Köprünün hayır ya.
<laughs> Güldü, gördün mü?
Ha, evet.
Ha? Sen Septimius Severus'u tanıyor musun kızım?
Oku da öyle söyle çocuğa, yanlış öğrenmesin.
Septimius Severus.
Severus.
Ha, pardon. <laughs> Dur kızım bir giydireyim ya.
120 metre uzunluğu varmış, 7 metre genişliği varmış. Hadi gel görün.
Septimius'un mu?
Cendere Köprüsü adı değişti.
Ha.
Türkçesini söyle daha kolay. Sıcak sıcak hava.
Değil değil. O anayım ben. Anayım ben ana. Değil mi kızım?
24 derecede polar şapka giydir anan sana.
Ya ama rüzgar esiyor, rüzgar.
Gör bunları. Kaydediyorum bunları kızım.
<laughs> Rüzgar esiyor. Dur gözünü şey yapacağım. Bir dakika dur.
Romalılar yaptırmış. Romalıların da iyi ekmeğini yedik ha. Nasıl?
Oo, ay çok güzelmiş.
Ha?
Vallahi buralar olağanüstü. Ya başka diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ya her gezdiğim yere böyle diyorum ama benim şeyler değişti. Liste tamamen sıralamam değişti yani. Gerçekten 1'e, 2'ye, 3'e başka yerler sığdırdım.
Kah oradayız, kah buradayız. Bugün Kahta'dayız. Kahta'dan günaydınlar. Bugün Kahta'dayız derken yani dün zaten güzelliklerini dolaştık Kahta'nın. Muhteşem yerler var burada. Gerçekten yeşile doyduk. Dayanamadık artık. Yani çok yorulduk. O yollar bizi çok yorunca biz de Kahta'da bir otele geldik ama şöyle söyleyeyim. Bu otel başka otel, böyle karavanla da kalabiliyorsunuz. Bilginiz olsun, Komagene Otel. Nemrut'a çıkıp geri indiğinizde yorulmuş oluyorsunuz. O yüzden yani yol yapmak biraz zor oluyor. Gördüğünüz gibi biz bütün ekip böyle geldik. Otelin bahçesinde kaldık. Çok da rahat uyuduk, temiz uyuduk. Şimdi yola çıkma vakti. Evli evine, köylü köyüne, değil mi abi?
Günaydın.
Günaydın.
Evet, gidelim artık. Buralarda yeter.
Yeter artık, yeter.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ay, nasıl geçti abi?
Evet. Valla taş gibi uyumuşum yorgunluktan.
Değil mi? Evet ya, sorma.
Bayağı bir etkilendik yani.
Deliksiz uyuduk vallahi billahi.
Evet, evet. Aha.
Bu arada burası ne güzelmiş ya. Otelin bahçesi o.
Evet, güzel güzel.
Burası hep alıyor muymuş karavan?
Hep alıyor burası.
Tamam, bilgi verelim de insanlara.
Aha. Tamam.
Yani öyle Nemrut'a gidip gelmek her yiğidin harcı değil, çok zor oluyor. Yani yoruyor sizi karavanla özellikle. Evet, yola devam. Yardımcı pilot.
Evet. <laughs> Evet.
Hazır mısın uzun bir 14,5 saatlik yolculuğa?
Evet. <laughs> Evet. <laughs> Mecburen hazırsın.
<laughs>
Ne yapacağım?
Ay, kapaklar kapatıldı mı diyeceğim ama açmadık ki hiç yorgunluktan diyor.
Gerçekten.
Ay, muhteşem bir tur oldu.
Ya harikaydı. Harikaydı İlker. Ya
Vallahi çok güzel oldu. Muhteşem insanlar tanıdık.
yeşile doyduk.
Doyduk, doyduk, doyduk.
<laughs> Doyduk.
Şimdi biraz daha doyacağız yolda. İstikamet İstanbul. Belki açıksa Anıtkabir'e uğratacağım sana.
İnşallah bakalım.
Bakalım, yetişmeye çalışacağım atamıza.